Siz biliyorsunuz dergiyi alıyorsunuz veya abonesiniz, ben bilmiyorum. Ondan sonra derginin içine de pek bakmıyorsunuz. E, faziletleri kaçırıyorsunuz. Ben de e, bu e, dergi de bana on beşinde geldi. Yani işte bu korona morona işte arkadaşlar da hasta olanlar oldu falan. Bayağı bir aksamalar oldu yani. E, Rabbim hepimize afiyet versin. E, bu Lale Gül'ün yani ayın on dokuzu olmuş. E, daha biz dergiden hiçbir şey size anlatamadık. E, şimdi de çok kısa olarak e, tabii beyan edeceğim. Kapaktaki resmi merak ederseniz e, Behai Mehmet Efendi e, Devlet Aliye'nin otuz üçüncü Şeyhülislam Hoca Saadettin Efendi'nin torunu. Bu zatın e, hayatı bunda yazıldığı için onun kabri şerifinin o, o hazire çok mübarektir. Orada Mevlana Halid'in halifesi de var. E, efendim Mekke Efendi Şeyhülislam o da ve bu hazirededirler. E, nerede bu? E, Çarşamba'dan, İsmailağa Camii'den çıktı mı dümdüz giden yol Çarşamba Pazarı'nın kurulduğu Fatih Camisi'ne giderken, tam giderken soldadır. Sol tarafta böyle yüksek böyle bir duvar var. Şurada çeşme var. İşte bu resim aynı şu anda o, olan resim yani. Eski resim değil. E burada mutlaka Şeyhülislamlarımıza, büyüklerimize, ulemamıza, meşayihimize e, Fatiha okuyalım, hediye edelim. Fatih Camisi'ne işte giderken yoldan geçenler onu da yad etsinler. E, burada bu e, dergide almadığınızsa da alın. Çok ilim var. Bak Resul Hocamızın son yazısı. Resul Bölükbaşı Hocamız göndermişti yazısını vefatından evvel. Biliyorsunuz dergi işi on beş gün evvel, bir ay evvel yazılar toplanıyor. Günümüzdeki sözde ulemanın şaşırmışlığına şaşmamak mümkün mü demiş. Sözde ulemanın, şimdi sözde lafından ortalık yıkılıyor ya. İşte sözde ulemanın hakikaten tam sözde bunlar yani. Efendim e, bu yazı on dördüncü sayfada hocamızın hatırına okuyalım. Ben okudum. E, sonra Musa Carullah denen e, sapık zındığın afeti, İslam'ı Müslümanların başına açtığı şeyler, Mehmet Görmez'in bunun kitabını tercüme etmesi ve buradan Müslümanlara ne zehirli bilgiler aktarılmış tehlikesi. Bunu e, Doktor Ahmet Gelişken hocamız yazmış sayfa yirmide. Bunları okuyun. Şuurlanmazsak önünüze, önüne gelen bizi kandırır. Sonra hilafetin Kureyş'e aidiyeti meselesi çok önemli. Ömer Faruk Korkmaz Hoca mesela el hilafetü fi Kureyş madâme min misnâdi. İki kişi kalsa da bile halifelik e, Kureyş'tedir. Bu ilim ister. Bu konu çok tartışılıyor. Osmanlı'nın hilafeti geçerli mi değil vesaire. E, bu gibi konularda bu, bu hadis-i şerif e, sahih hadistir. Ama bunun e, hükmü nedir? Ulema, e, fukaha buna nasıl bakmıştır? Bu konu işlenmiş. Merakı olanlar var bu konularda. yirmi sekizinci sayfada. İslam'da davete icabet etmek. İsmail Ağa Fıkıh Heyeti. Şimdi davet ediliyorsun düğüne, derneğe. E fakat çalgı var, çengi var veya kadın erkek karışık. İşte bir şeratsızlık varsa davete icabet etmek lazım mı? Değilse sünnet midir, vacip midir? İşte Şafii'de vaciptir düğün davetine icabet. Hanefi'de sünnettir falan. E, bu gibi konular herhalde ben bilmiyorum bu detayı da söylemişler mi ama e, sayfa otuz ikide çok davet olunuyoruz.
Düğünlere efendim, şey, özellikle düğün şeyi çok İslam'da önemlidir. Düğün davet çok önemli. Yoksa benim eve gel bir çorba içireyim sana falan. Hani bunda bu kadar düğüne davet gibi çok ahkam terettüp etmiyor. Ee, davete icabet otuz ikide e, çünkü hadis-i şerifte de Müslümanın Müslüman üzerinde hakkı beştir ve icabetü daveti, davete icabet yani beş haktan, bazı rivayette altı, e, beş haktan biri olarak davete icabet. E, bu konunun fıkhını bilmek lazım. Neden? Adamın hakkı kalır üstünde. Haklarda yarın ahirette mesul olduğumuz konulardır. Bu konu sayfa e, otuz ikiden itibaren işlemiştir. Tabi daha dolu konu vardır aralarda. Hadisler var, hikmetli sözleri var Efendimizin. Dolu mesele var. Ben şimdi ana başları söylüyorum. Büyük bir ahiret sermayesi Allah için sevmek. Allah için kızmak. Bu Mustafa Şimşekler Hoca e, bu efendim burada bir yanlışlık olmuş. İkisine de sayfa otuz iki denmiş. Bu yanlış olmuş burada kapakta. Yani siz sayfayı içeriden bulursunuz zaten. İkisi otuz iki olamaz. Ondan sonra Hilafet-i İslamiye ve Sultan Mehmet Reşad'ın Rumeli Seferi. Bu da bir acayip bir şey. Aynı anda denk gelmiş. Hocaların da birbirinden haberi yok yani. Bu konuları yazarken. Şimdi Ömer Faruk Hoca ne bilsin İhsan Şen Hoca Hoca'nın hangi yazısı alınacak da alınmayacak. Kimse birbirine bir şey sorduğu yok. Herkes kendi yazısından mükellef. Ee, İhsan Hoca'nın da bu yazısı. Sultan Mehmet Reşat padişahımız e, Rumeli'ne bir sefere çıktı. Çok önemli hatırat var orada. İslam halifeliği, Hilafet-i İslamiye, o insanların tezahüratı vesaire. Yani hakikaten e, insanı e, o şanlı şerefli günlere ki bu da son dönem artık. Yıkıldı yıkılacak. O dönemdeki bile itibar, izzet, şeref yani maalesef şu anda e, efendim hasretini çektiğimiz e, günler. Bir de düşün ki daha geri, daha geri, geri gittikçe artık asr-ı saadete kadar gidiyor. Geri gittikçe izzet, şeref, efendim, dünya, ahiret, fazilet geriye doğru gidiyor. Geriye doğru. Onlar irtica diyorlar ama şu andaki rezilliğimizi, zelilliğimizi, hakirliğimizi, horluğumuzu ve dünya üzerindeki itibarsızlığımızı göreceğim. İslam alemi olarak genel manada bir baş yok, bir lider yok. elli iki küsur ülke perişan, hepsini biri ayrı işgal ediyor, öbürü sömürüyor, öbürü şey diyor, kemiriyor. Yani bu durumdayız maalesef. E bu e, tabii ki şurada Sultan Reşat döneminde bile bu şekil yapılamıyordu. Düşünsenize yani. Bu itibarsızlık yoktu. Ki bittiği nokta yani, son noktada bile böyle bir itibar İslam'ın, Efendi Hazretleri öyle derdi, şeriatını ismi bile ismi bile birçok insanı suçtan, günahtan alıkoyar. İsmi bile. Yani düşün ki kendi. Kendi olsa ne olur yani. Allah yeniden e, Kur'ani düzen, İslami nizam, İslam alemindeki devletlerin, milletlerin tümüne nasip müyesser eylesin. Amin. Tümüne. Hiçbirinde yok. Tam böyle İslam'ı yaşıyor diyeceğim. Bir tane yok.
Şahıslar ayrı yani biz şahıslar, ailelerden bahsetmiyoruz. Umumi manada konuşuyoruz. Şimdi e, bu dergide en önemli cemazel evvel, cemazel ahiret namazları. Ondan sonra efendim e, burada en mühim mesele şiddetli baş ağrısının şifası için neler yapmak lazım? Baş ağrısı, migren. Yani ağrı kesici, ağrı kesici, ağrı kesici nereye kadar? Kaldır kafanı duvara vur e, diyen insanlar gördüm ben. Ve duvara vuranları da duydum yani. Öyle ağrı oluyormuş. Allah cümlemize afiyet versin. E, bu yetmiş dört yetmiş beş sayfası bu yazılmış. İmam Senusi'den büyük alimdir. Sonra humme şiddetli sıtma hastalığının şifası için yazılacaklar. yetmiş altı yetmiş yedi. Sonra cinlerin şerrinden korunmak için yazılacak yetmiş yedi yetmiş sekizde. Onu, o çok önemli. Yazılıp üste takınıyor. Çünkü insanların çoğu zaten okumayı şey yapamıyor, beceremiyor. Harfi doğru çıkaramıyor, harekeyi yanlış okuyor falan. Ee, yani biz ekserisi kadınlar falan bu işlere müptela oluyorlar maalesef çok. Cincilere, büyücülere git, gitmeyin. Allah'ın ayetleri, Habibin hadisleri, duaları var. Ulema beyan etmiş. İşte bunlar yazılacak. Yani yazarken de yanlış yazmamak lazım. Keşke burada bu vardıysa bunu da hediye edilebilseydi ama yetmiş yedi yetmiş sekizde ben size bu cinlerle ilgili çok iyi bir çıkarım yaptım. Yani bütün hırz-ı şerifler, bütün e, ayetler hepsini bir topluyorum şimdi. Topladıydım. Dosya var bir dosya. İki dosyayı cem ediyorum. Birbirine katacağım. Şimdi hırz-ı şerifleri de topladım. Bunu da e, burada da varmış. Bunu da şey yapalım. Ondan sonra kardeşlerim inşallah sizlere onun nuskalerini de veririz. Onunla beraber. Sayfa yetmiş yedi mesela. Cinler ve evleri mekan edinen bu gibi varlıkların şerlerinden, sıkıntılarından kurtulmak için şu ayet-i kerimeler yazılacak. Bu dertlere müptela olan kişinin pazusuna, yani pazu burası biliyorsunuz. E, artık kadın erkek. Yine illaki pazusu varsa diye bir şey demiyoruz. O bölgeye yani şimdi kadının pazusu olmayabilir. Gece ve gündüz insanı rahatsız eden bu varlıkların şerrinden korunur. Cinlerden sebep aklını kaybetmiş ya da saralık hastaya da fayda verir. Bazılarını saraya çarptırıyorlar. Kur'an'da da var yani. İşte ne konuşuyorsun bunlar hurafe zannediyorsun. Faiz yiyenler mahşere nasıl kalkacak diyor. Etehabbatu şeytanu minel mes. Şeytanın dokunduğu işte. Dokunduğu dedi çarptığı. Türkçe'de çarpma diyoruz. Şeytanın dokunup devirdiği saralı gibi e, efendim faiz yiyenler mahşerde böyle devrilecek diyor. Ayet. Mesela ellezîne yekûlne riba faiz, dünyada faiz yiyenler, yemiş olanlar lâ yekûmûne kabirden kalkamazlar. İlla kalkarken kemâ yekûmullezî etehabbatu şeytanu minel mes. Mes zaten cinlerin messi, dokunması, çarpması da Kur'an'da bu ya.
Öbür ayet kelledi istehvetü şeyatun fil ardı hayran. Şeytanların kapıp götürdüğü, e, çöllere bıraktığı şaşkın adamın durumuna benzer diyor. E, ondan sonra cinler adamı kapar mı, alır mı, götürür mü bilmem ne. Bunlar hurafe mi değil mi? Kur'an-ı Kerim'de beyan ediyor. Şeytanlar alır götürür diyor. Atarlar çölün bir yerine diyor. Yani ayet bunlar yani. Hadiste olsa ben ayet gibi inanırım ama siz biraz acaba yaparsınız. Ayete de acaba diyorsan zaten sen Müslüman, Müslüman mısın acaba? Kur'an bu. E, burada müptela olanlar bilir dertlerini. yetmiş yedinci sayfeden e, yetmiş sekize kadar ayetler. Hepsi ayet. Burada mesela hadisten bir dua da yok. Bu yazılacak olan hepsi ayet. Efendim. Haşr suresinden var. Ondan sonra efendim e, bir de Cin suresinden var. Bu ayetler yazılıyor falan. Burada beyan ediyor. İmam Hüseyin Hüseyin'in mücerrebatında. Evet, sonra baktım e, nuska olarak böyle bir sayfa olarak e, dergin içinde e, efendim ön şeyinde yapıştırılmış veya bunu isteyin yani e, merak ediyorsunuz. Burada e, şiddetli baş ağrısı esnasında başa konulacak nuska demişiz. Ama o Latince harf olmayacak ha. Onu keseceksiniz. Bak orada işaret koymuşuz çizgiyle. O çizginin içini birinci üstteki nuska baş ağrısı için. Başın ağrıdığında başa konacak. Sonra cinler daha tabii çok insan sıkıntı çektiği için cinlerin şerrinden korunmak için pazuya bağlanılacak ayetlerin yazıldığı nuska. Ondan üç tane var. Yani üçünü birden bir kişiye lüzum yok. Burada üç kişiye ayrı ayrı var. E, zaten e, çizgi var etraflarında. O alttakiler Türkçe, Latinceler olmayacak. O çizgiden kesim yaparsanız makasla ince iş. Hiç Latince harf olmasın. E, o üç nuska üç kişiye cinlerden korunmak için pazuya diyor. İşte ne denirse şu pazu dediğin şura, kolunun burasına bağlanıyor. Ondan üç tane verilmiş. E, baş ağrısı içinde üstte vardır. Bunlar hediye olarak size arz edilmiş. Ben e, baştan görmemiştim. Demiştim de yaptıklarını anlamamıştım. Bu ilk ilan olduğu için e, siz bundan istifade ediniz.